Manchester United Napoli ile Osimhen için anlaşıyor.
Ne diyorsun ya? Şimdi.
Evet ama Osimhen gitmiyor. Devre arası için. Osimhen, evet.
Aa, devre arası için.
Napoli ile Manchester, evet.
Abi sen büyük haberi sona saklamışsın, turun büyüğünü.
Abi gitmediği için bir şeyi yok.
Sonuçta kulüpler arasında bir anlaşma olmuş.
Yani görüşüyorlar ve oyuncuyu ikna edin diyorlar. Yani hatta İtalya basınında Napoli'nin Osimhen'e biraz öfkeli olduğu da yazılıyor. Yani ben şu anda yok diyor.
İkna olma ihtimali var mı baba?
Ben burada kalacağım.
Amorim imzaladığı gün şu koltukta dedim ki Manchester United girer Osimhen'e. Şu koltukta oturuyordum.
Evet, sen hep diyorsun, hep söyledin.
Yani çünkü yok.
Gyökeres olmazsa dedin.
Gyökeres yani ikisinden birine gidecekler. Gyökeres de olmuyor şu anda. Normalde başka oyun gerçekten yok. Kime gideceksin santrafor?
Bugün Napoli Sportif Direktörü'nün Manna'nın Osimhen'i İstanbul'da ziyaret ettiği, Osimhen Galatasaray'da kalmayı tercih etti. Napoli Başkanı De Laurentiis'in de bu durum öfkelendiği ve o zaman Galatasaray'a söyleyin onu alsın dediği şeklinde İtalyan basınında Repubblica'da bir haber vardı.
Bir haberler var. Benim öğrendiğim, bendeki bilgi şu. Napoli'nin Manchester United'la Osimhen konusunda uzlaşma sağladığı. Söz hakkı Osimhen'de, onun da bir söz hakkı var Napoli kadar. Osimhen de ben sezon sonuna kadar Galatasaray'da kalmak istiyorum diyor. Yani bunu zaten daha önce biliyorsun maç çıkışı da söylemişti. Kesinlikle bir yere gitmiyorum, burada kalacağım.
Evet.
Galatasaray teknik heyetine de kesinlikle devre arasında Galatasaray'dan ayrılmayacağım dediğini söylemiştik. Ama bu konularda ben transfer konularında çok da böyle iddialı flash cümleler kurmamayı öğrendim.
De Laurentiis neden tepki veriyordur abi?
30 yıl tecrübesiyle.
Ben söyleyeyim sana. Niye kızıyordur? Şimdi bir risk alıyor Osimhen. Allah korusun. Hiç olmasın, yaşanmasın. Ama futbolda sakatlık diye bir gerçek var değil mi? Fenerbahçe bu sene bak Becao'da yaşadı. Oosterwolde'de. Allah korusun yaşadı. Osimhen 8 ay yok. Ne Manchester United kalır ortada, ne Osimhen'in alacağı paralar kalır, ne de Galatasaray kalır.
Çok doğru söylüyorsun.
Yani De Laurentiis de diyor ki o zaman Galatasaray alsın, alsın bütün riskleri üstümden benim diyor.